Mübarek Ramazan ayında iyiliğini isteriz halkın. Bunun için diyoruz ki vakit geldi sahura kalkın. Hep güzelliği buyurun, hakkı herkese duyurun. Kahvaltıyı hazırlayıp topluca sofraya oturun. Herkes kalktı sahura, senin ne işin var yatakta? Ramazan'da günah işleyenin her dem kalbi batakta. Aman dikkat edin kardeşim, sahurda kırılmasın dişiniz. Bu videoya bir like atmak olsun sizin baş işiniz. Sahurda dönsün kaşın sapı, Ramazan sevaplara tapu. Bu videoyu önce siz izleyin, sonra paylaşın kapı kapı. Herkes tencere kapakta, sahuru bekleyip durmakta. Sen hala esniyorsun kardeşim, belli ki gözün çapakta. Ev sahibi azaltsın kirasını, herkes yapsın Ramazan'la arasını. Cimrilik etme kardeşim, ver davulcunun parasını. Allah Allah! Sahur vakti geldiğinde burnuma börek kokuyor. Bu mani Bilal Göregen yalnız sizin için okuyor.
Dinlesin beyler bayanlar, Uludağ'a gidip kayanlar, Ramazan'ı iyi yaşar, ikliminden anlayanlar. Bereketli olsun sahurlar, gümbür gümbür vurur davullar. Ramazan size bereket versin, parayla dolsun bavullar. Allah! Üzülme sen ey kardeşim, sahurda çay içmesen de, bu manim size fedadır, yolunuzdan geçmesem de. Sahurda bol ikram yapın, dostun elinden tutup da, bu maniyi görürsünüz girdiğinizde YouTube'da. Bilal'ın mani yazdıkça hiç durmadan yüzü güler. İzleyen bütün dostlara hayırlı Ramazanlar diler. Nefsi bağlama yolunda oruç en güzel belirti. Haydi kardeşim sen de yorum yap, getir bu maniye öneri. Eyledik her zaman kelam, var olsun dinimiz İslam. Sahura kalktıysan kardeşim, karnını doyurmaya devam. Bolca kahvaltı sahurda getirir bize keyfiyet. Eğer sofradan kalktıysan durma hemen getir niyet. İç suyu dişi fırçala, birazdan imsak okunacak. Aman fazla yeme benim gibi, yoksa midene dokunacak.
Ah keşke daha girmeden bol su içsek vakti imsak. Sonrasında zaman bulup horlayıp gözleri yumsak. Gerçi ben körüm, benimki her zaman yumuluk da neyse. Ramazan ayı mübarek, döker her türlü günahlar. Bilal bitirdi maniyi, herkese hayırlı sabahlar.